Merhaba, ben Cansu. Bahçeşehir Üniversitesi Sahne Sanatları birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba Cansu, hoş geldin.
Hoş buldum.
Neden sahne sanatları bölümü?
Küçük yaştan beri hem şarkı söylüyorum hem oyunculuk yapıyorum ya da yapmaya çalışıyorum diyeyim. E, konservatuvara gelme sürecim biraz uzun sürdü ama e, performe etmekten çok keyif alıyorum. E, hep amatör olarak yapmaya çalıştım ama gerçekten hayatımı bunun üzerine inşa etmek istediğimi uzun zamandır fark ediyordum. O yüzden artık son durak olarak e, sahne sanatlarına geldim.
Peki neden Bahçeşehir Üniversitesi Sahne Sanatları?
Bahçeşehir Üniversitesi Sahne Sanatları hem yeni bir bölüm aslında, konservatuvar fakültesi yeni. Bu beni çok heyecanlandırdı çünkü diğer okulların ekollerinden daha farklı ve dinamik bir kadrosu da var. Bu çok keyifli. Aynı zamanda aslında biz sahne sanatları bölümü olarak ikinci sınıftan itibaren iki farklı modüle ayrılıyoruz. Oyunculuk ve müzikal oyunculuk olarak ve ben de müzikal tiyatro ile ilgilenen bir insanım aslında. Yalnızca oyunculukla değil. E, o yüzden e, gidebileceğim başka bir konservatuvarda yalnızca e, direkt oyunculuk üzerine eğitim alacakken burada dans, müzik ve oyunculuk üçlüsü üzerinden ilerleyebileceğim bir alan var.
Sahne sanatları bölümüne yönelik olarak nasıl imkanlar sunuyor Bahçeşehir Üniversitesi?
Aslında şaşırtıcı derecede fazla imkanımız var. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Daha ilk yılından, bizim birinci sınıf olmamız bir yana konservatuvarın ilk yılı ve şu an Grotowski Enstitü ile örneğin Polonya ile anlaşma yapıldı ve ücretsiz olarak biz bir dört Haziran'da onlarla yirmi altı saatlik yanlış hatırlamıyorsam bir atölyede olacağız dört gün boyunca. Verebileceğim en büyük örnek bu olduğu için bunu söyledim ama daha şimdiden sektördeki insanlarla buluşmalar, Zişan Uğurlu'dan Mert Fırat'la yapılan webinarlara kadar birçok insanla iletişim halinde olabiliyoruz. Aynı zamanda kendi sınıfımız içinde çok farklı yönlere ilerlemek isteyen insanlar var. Tiyatro oluyor, dizi oluyor, daha müzikal şeyler oluyor. Hepimiz için ayrı ayrı çalışılıp sektöre şimdiden yönlendirilmeye başlandık.
Peki BAU şu ana kadar sana neler kattı?
BAU şu ana kadar bana başta da vaat ettikleri gibi aslında disiplinler arası alanlarda çalışmaya fırsat verdi. Ben şu an konservatuvar binama gittiğim zaman yalnızca kendi sınıf arkadaşlarımla bir sahne çalışması değil, eğer arzu edersem kapıyı tıklatıp kendi aralarında bir şeyler çalıp çalışan müzik öğrencileriyle de bir şeyler çalışabiliyorum ya da söyleyebiliyorum, çalabiliyorum. Aynı zamanda eğer istersem öğrenci kulüpleriyle olsun, farklı alanlardaki öğrencilerle, hakeza öğretmenlerle olsun bir metin üzerine inceleme yapabiliyorum. Dans üzerine bir şeyler yapabiliyorum. O yüzden çok farklı alanlarda birçok insanla aslında tanışma ve çalışma fırsatı sağladı bana.
BAU'da sosyal hayat nasıl?
Pandemide okula başlamış bir insan olarak aslında biraz korkarak geldim bu konuda ama e, öncelikle hibrit sistemden ötürü e, ben arkadaşlarımla, sınıf arkadaşlarımla ve hocalarımla bir araya gelebilme fırsatı da buldum pandemi koşulları el verdiği müddetçe. E, o yüzden e, bir buradan artı puandı zaten benim için. Onun dışında şaşırtıcı bir şekilde öğrenci kulüpleri çok aktifti zaten. O, orayla birlikte de ben şu an tıptan tutun da mühendisliğe kadar birçok alandan bir sürü arkadaş edindim. E, o yüzden bayağı sosyal ve keyifli bir yer.
Hangi kulüplere üyesin?
E, BAU Polifonik Koro'ya üyeyim yalnızca. Zaten e, yetti bana çünkü çok aktiftik sene boyunca. İki tane sanal koro yaptık. Hatta e, Ohri'de Dünya Koro Festivali'ne gidecektik ancak pandemi koşullarından ötürü iptal edildi. Çanakkale'ye gidecektik, o da aynı şekilde iptal edildi. E, ama yakın zamanda maalesef benim derslerimden ötürü katılamadığım beş günlük bir kamp yaptılar. Bahçeşehir Üniversitesi çok güzel imkan sağladı. Future Campus'ta beş gün kaldılar. Hatta birkaç gün önce bitti ve Mayfest'te sahne alacaklar. Benim sadece ders durumumdan dolayı katılamadığım bir şey ama pandemi döneminde gördüğüm en disiplinli ve aktif işlerden bir tanesine imza attılar. O yüzden e, bir tanesi yetti.
Üniversiteye yeni başlayacak olanlara BAU Sahne Sanatları bölümünü nasıl anlatırsın?
BAU Sahne Sanatları bölümünü um, yalnızca bir oyuncu olarak değil, gerçekten çok donanımlı, e, sektörün birçok farklı yerinde yer alabilecek şekilde biri olarak, bir sanatçı olarak, bir performansçı olarak mezun olmak isterseniz burayı tercih edin derim. Çünkü e, şu an bir yandan çeviri yapmaya çalışırken bir yandan e, hocalarımızın yeni çevirisini yaptığı, editörlüğünü yaptığı oyunların okumalarını yapıp bir yandan bir kısmımız tiyatroda çalışıp öbürümüz diğer tarafta asistanlık yapabiliyoruz. E, bu yüzden sanırım disiplinler arası anahtar kelimem olurdu ve bunları anlatırdım yeni gelecek olan birine.
Geldik en yaratıcı sorumuza. We love BAU mudur?
KampüsümDünyaBAU. We love BAU.